Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kardeşimle video çekiyorum. Sezer merhaba de.
Merhaba.
E, kardeşimin ismi de Sezer. Onun da bir YouTube.
Sesimi açayım mı?
Yok, senin sesini duyuyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Sezer. Abim beni kahraman yaptı ama sonra da usta yapacak.
Oldu.
Ama beni usta yapacak.
Ya o çok zor da ne yapalım?
Ne oynasak? Evet oyun. Ya bere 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 par.
Neden?
Bere ben bere oynuyorum. Bir dakika ya.
Deve yeni etkinlik.
Şöyle bir kendimizi geliştirelim. Aynı oynayacağım. Hı?
Ya yeni etkinlik gelmiş. He bu.
Dur ben karakter yaptım.
Ne oynayalım hadi hadi.
Ne alalım ya? Hı.
Hadi.
Güzel mi?
Bak arkadaşlar seni bekliyor.
Bir dakika.
Ee, gel bir, bir el yalnız kurt oynayalım.
Tamam.
Hazır ver.
Tamam. O, şey, beş kere oynasın.
Neden suyu <laughs> duyuyor sesimizi. Sezer sen hiç konuşmuyorsun.
Neden?
Allah Allah.
Oo adam da kahraman lan.
Arkadaşlar Sezer Deagle'da bottur, duymasın tamam mı?
Oo Deagle. Arkadaşlar bu arada ben Deagle'la kafa atmayı öğrendim.
Evet evet.
Ha?
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Oğlum.
Bakın mal gibi Skyler'ı kullandı Allah'ım.
Kafa atamadık ki.
Ne yapıyorsun Sezer, öleceksin.
Hayır.
Allah'ım öldü ya.
Ya arkadaş kafa atamadım ya. Neyse ne öldürüver ya. Arkadaşlar ne yapayım? Heyecanlıya verdim de. Bak ben şu kafa atabileceksin. Yani.
Ya internet kötü, internet. İnternet kötü olmasa atar.
Ya neyse ben kafa atarım senin yerine. Arkadaşlar var ya, ben Deagle'la oynayamıyorum da az oynuyorum.
Lan.
Evet.
Evet.
Adamlar nerede?
Hayvana bak.
Adam nerede?
Bak birisi. Tam da orada. Yunus bombadan kaç oğlum.
Ya.
Oğlum nasıl atamıyorsun kafa? Git.
Ayarım yok, internet yok.
Ayarını yap ilk önce.
Yok ki.
Yap, yapabileceğin kadar yap.
Arkadaşlar bir de yoruma ayar yazın.
Bakın ben kahramanım. Bir de hatta. Oo. Eyvallah olsun kardeş. Hop. Bir çıktı. Allah.
Ya.
Hayvanlara bak. Ne üzerine geldim.
Lan bu ne ara arkaya geldi? Sezer Su diğerinin canı bir.
Ya üç kişi dalıyor amına.
Üç kişi mi?
He.
İki kişiler.
Ne yapalım, biz de dört kişi.
Ne dört kişisi?
Tamam bak onlar iki, biz üç, dört. Yani biz dört kişiyiz. Hadi.
Oraya geldi. Ölme. Ya benim internetim. Of.
Nerede adam? Gelsin de görsün. Aferin. Ya oha, o kadar kafa attı.
Benim internetim kötü. Ben burada kaldım. Ne oluyor ya?
Aha Yunus hangisini seçeyim?
Ya istediğini al.
Ben taramalı seçiyorum. A V M'si. Bak, bak şöyle yapacağım A V M'yi. Ama adamlar belki kafa atar. Bak. Şerefsiz. Nereden geliyor?
Ya ben duvar koydum ama daha şimdi mi koyuluyor benim duvarım? Ya da hiç koyulmuyor.
Oha! Ya Yunus şu yanlış kutu açma.
İnternet var sana.
Nefret ediyorum, nefret. Aç bir daha aç.
Duyuyorlar. İnternet.
Aa!
Yeni bir mod gelme yok. Yine koyayım.
Bir dakika.
Korku oyununu biz bitirdik kardeşimle. Daha önce. Şuradan bir ifade çekelim.
Huş.
Şey mi
Yaş.
Yanlış kod. İnternet otuz bir.
Adamlar bot mu? Aferin bot mu?
Neresi bot Sezer?
Ya bot değilmiş ama ben şeyini gördüm.
İnternet yine gitti. dokuz yüz doksan dokuz attı.
Ay ay Deagle geldi. Deagle Deagle.
Hani nerede silah? Ben daha buradan çıkamadım. Ya kardeşin interneti iyi de tek benim kötü.
Adam öldü.
Ya benim
Oğlum nereye gidiyor?
ne oluyor ya? Ya, ya ben öldüm.
Nerede adam?
Ben öldüm.
Nerede adam?
Ya bilmiyorum, orada diğer tarafta.
Bu.
Hı hı. Ya kardeş.
Ya anam. Bak bir de gülüyor hayvan. Seni şimdi at yapmaz mıyım lan ben?
Ya o ne oluyor?
P C adamı. Ondan buna. Hı.
Ya benim internetim yok.
Ya çık çık.
Ya.
Oha ya. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ben de artık Deagle aldım. Bok gibi silah.
Ya bu nasıl video oldu bilmiyorum. yedi dakikadır video çektim.
Adama kafa atamıyorum resmen.
sekiz dakika oldu ya. Ya ben kapattım ona, ben kapattım ben. Ya. Ya.
Dursun. Geçirmiyor.
Ya ben bu yüzden girmek istemiyorum sonra ya.
Oha! Ya oğlum ben Free Fire oynamam. Ya bir Free Fire oynuyorum.
Ha tamam arkadaşlar, bizde Free Fire Advance server, server server'ı var. Ondan gireriz biz de.
Sezer bak. Aa, aferin.
Bak ben de sana ne yaptım. Sen o adamı nasıl aldın?
Yani ne bileyim internet geldi biraz olsa.
Biraz zor. Da bak hayvana bak.
Ya bu ne ya?
Bok gibi silah almışsın.
Adam şurada.
Gördüm.
Adam arkanda.
Amına koydum ne? Hayır, ben ölünce şu an.
Öl be.
Ben benim üstümden geçiyor.
Sonunda ya.
Karşıya çıkıyor. Yap. Neyse de bu. Arkadaşlar bu tur bitiminde biz başka köfte yiyeceğiz. İşte bu adı ne bilmiyorum.
Adam oraya nereye gitti ya?
Oha oha. Lan nasıl üstüne vuruyor?
Sezer adam geldi.
Gördüm.
Ya ben nasıl ölüyorum? Ya bir iki tur ben olmasam sen kaybediyorsun ya.
Oha!
Ben ölünce sen kaybediyorsun.
Aa. Ya ya. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar nasıl dürbünsüz vurduğumu göstereyim mi? Şu ayarlara gidin. Bakın bura açık ya sizin. Burayı kapalı yapın. Ama açık yapın bence. Dürbünsüz vurmak kötü bence.
Aynen.
Orayı kapalı yapınca dürbünsüz vuruyorsunuz.
Oha. Çüş ama. Ya Yunus sen A V M ile iyisin ama kafa atamıyorsun.
Aha.
Alamazsın. Ya Yunus. Bakınız onlar beş olursa var ya. Var ya. İşte o zaman gününü görürüz.
Bak sen de.
Ya nasıl ben arkasındaydım? Nasıl? Ben arkası... Ya internetim de iyiydi.
Öbür fire fire gidelim. Hadi bay bay.
Oh. Bu videoluk bu kadar. Diğer Free Fire videosuna geçelim. Arkadaşlar şu anda diğer Free Fire e, Adventure serverına girmekte bulunmaktayız.
Evet. Hoş geldiniz. Benim adım
Kardeşim girdi bile. Sezer yine şey konuşmana gerek yok.
Adım
Sadece videoyu durdurdum, yeniden başlattım. Heh.
Arkadaşlar bu başka. Ama benim elmasım var.
Tamam sus. Yine internet kötü her zamanki gibi.
Oy, nay nay. Hayır hayır.
on dört bin elmas mı o? Ha. Ha girdik işte bu. Buna nasıl girdim diye sorarsanız vallahi denedik denedik oldu.
Benim elinde internet var.
Şunu kuşanalım. Kuşansana kardeşim. Ya. Şuradan ödülümüzü alalım.
Ben böyle duracağım. Böyle duracağım.
Alınmış zaten.
Ben de onu aldım.
Ha, sus. Neredesin Sezer ya? Sezer iki dört altı yaptık ismini.
Bok gibi. Bu elbiseyi nasıl alabiliriz? Bu elbiseyi nasıl kullanabilirim?
Bilmiyorum. Onu bil... Ne? He doğru, bunda da bir şey vardı. Bunda da işte liderlik var nerede?
Ah, birinci kim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ah, birinci dayım.
Sus bağırma.
Bir dakika bir dakika.
Silahlara gelirsek.
Yunus ben neden alamıyorum? Kız mı lazım? Al sana kız. Orospu.
Bu ne lan? Ay, ay.
Şimdi diyebilir miyim mi? Al inek istiyor. Ya Yunus benden ne istiyor lan bu?
Ya ben ne bileyim.
Ha kendime bak yapmış.
Allah'ım bu ne şeymiş. Ben anlamadım da bu sıralamayı biliyorum. Silahlar böyle de.
Ben senden daha çok elmas aldım.
Ya tamam bana ne?
Dans Yunus. Dans. Tamam alalım.
Ayarlarda şey açık mı? Kontroller kapalı işte. Ne oynayalım? Bak.
Hı?
Ne oynayalım? Durun durun. Siz bunu bilmiyorsanız size...
E, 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 Ç, evet.
Dur dur. Tamam bekle. Arkadaşlar bu Free Fire'a girdiğinizde sadece etkinlik ve mağaza oluyor. Mağazada şöyle şeyler oluyor. Eski şeyler oluyor. Yeni gelecek şeyleri de görebiliyorsunuz. Ben aldım alacaklarımı. Şunları aldım. Ee, şurada da şunları aldım. Şunu almaya gerek yok. La bu bizim serverde kırmızı jeton mu? Yok. Sihirli küple kıyafeti alınıyor bunun. Buradan yüz aldım bir tane. Erkek yüzü yoktu. Buradan da şu kıyafetleri aldım. Ben bunu kuşandım.
Ama bu bok gibidir.
Sonra buradan bunları aldım. Buradan da üç tane ayakkabı aldım. Buradan da şunu aldım.
Ya bu ne?
Koleksiyona geldiğimizde üç tane ifade var. üç tane geliş animasyonu.
Evet.
üç tane kanat bağlantı koptu. Sezer bana istek at. Sonra üç tane çanta. Tüm araba desenlerini aldım. Yağma kutusu. Filan milan. İstediğini aç.
Ben de öyle geleceğim. Ay benim de internetim gitti. Yunus beni çağır.
Gitmedi Sezer, sen bilerek çıktın. Sonra böyle böyle.
Tamam çağır.
Tüm duvarları da aldım. Ön ayar. Ha, şuradan zaten mevcut. Aa, bu kadar işte.
Hadi istek at oğlum.
Bu kadar şey, o kadar da şey yok.
İstek at.
Gel çılgını kardan o yok.
Bak bak. Yapamıyorsun.
Sen onur puanın düşük.
Yok bu değil. Ana bunu biliyorum ben.
Al, al Sezer sana gül. Veremiyorum.
Ne?
Ya şunu veremiyorum. Yinemiyorum. Aha.
Ya
İfadeler de.
ben biliyorum bu kar topu.
Evet, bu eskiden vardı herhalde diye hatırlıyorum ben.
Ya ben yine uçuyor.
Oğlum ben neden uçağın içindeyim ya? Yalnız şeyi kusanmışım valla. Sezer sen neden bana su atlıyı kusanmıyorsun? Allah'ım ya. Ya bende neden kaykay var tek?
Allah'ım ya, delireceğim.
Arkadaşlar ben uçayım. Hadi iyi akşamlar.
Sezar'ı görmüyorsunuz da. Tek benim ekranı görüyorsunuz şu anda, biliyorum. Aha silah. Aa, şuradaki silahı aldım mı bitti.
Ben de burada.
Adamlar bitti, yakına gelmeleri imkansız.
Eee bitti. Kim adı? Hayvan Yunus. Bu da az internet çekiyordu neyse. Dur benim aklımda soru.
Hayır hayır Allah. Aa, kaç.
Aha ora dediği gibi öldüm.
Ya ben öl.
Bak Yunus. Ona pum. Yunus seni kurtarabilirim.
Ya Sezer videoyu bitireceğim vallahi, git kurtar.
Kurtaramam ki. Bunda.
Ya çık bundan, çık. Çık bu oyundan. Kötü bu oyun, çık. Bu güzel değil, çık.
Ama ben bunu oynayacağım.
E çık ya, videoyu bitireceğim yoksa ya. İnternet de kötü zaten.
Dur şu adamları öldürüp gel.
Ya hadi ya. Ya bende yetenek neden yok ya.
Bak ya.
<sighs> Ya. Sezer sen de bir sesini kıs ya. Alınmıyor mu ya? Ya. Ha yok. Aa, oydu ben. Su pandayı al ya. Gözünü kaşıyor. <laughs> Arkadaşlar bana bir şey soracaksanız ben ben şuradan <laughs> dokuz yüz doksan dokuz tane elmas harcayıp şunları almıştım. Şu yerleri işte. Görünümü nasılmış? Görünümü ben bir görsem ee, yok bu daha iyi. Şeylerini de şuraya gir. Hepsini indir.
Sezer ben çıkıyorum, videoyu bitireyim burada bence. He? Bitireyim mi videoyu burada?
Bilmiyorum ki.
Bitireyim mi?
Sen bilirsin.
Arkadaşlar bence ben videoyu bitireyim. İyi, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ya, ne yapayım? Hadi görüşürüz. Dur dur dur. Şimdi silah dur bekle, hemen bir şey göstereceğim. Görüşürüz. Oh, oh, görüşürüz. Bye. Dur olmadı. Görüşürüz. Bitti. Dur. Ay yirmi iki dakika olsun.
Oha o.
Ve görüşürüz hepinize.